Bu arkadaş niye geliyor buraya? Bunun için geliyor. Burada ne var? Kek var. Burada kim var? Bu evin mafyası var. Bir de pati veriyor. Kek alabilmek için. Kurnaz. Ne tilkisin var ya sen. Pati verme pati. Olsun pişsin vereceğim. Koko. Pişsin vereceğim abicim, tamam mı? Acele etme. Daha pişmedi bak. Azıcık kızarsın sonra vereceğim. İstiyorsun değil mi? Hoşuna gidiyor değil mi? Sen var ya sen ne tilkisin sen, ne kurnazsın, ne çakalsın. Yalandan pati atma yalandan. Ulan hepsini versem <laughs> hepsini versem hepsini yiyeceğim. He? Hepsini yiyeceksin değil mi? Koko. Hepsini yiyeceksin değil mi? He? Ya bu demek oluyor ki hepsini yiyeceğim demek oluyor. Değil mi Koko? Sen bunun hepsini yiyeceksin değil mi Koko? Bu kekin hepsini yiyeceksin, anlaşıldı, tamam. Ben senden gizli saklı bir şey yemiyorum oğlum. Ne buluyorsam sana veriyorum. Benden önce sana veriyorum. Kendi hakkımı bile sana veriyorum ama hakkına razı gelmiyorsun. Tamam mı? 2 dakika sonra veriyorum sana. Anlaştık mı?